Adım Yüksel, soyadım Geçgel. 1970 İstanbul doğumluyum. 55 yaşındayım, 56 yaşına girdim. Askerliğimin harici hepsini, ömrümün tamamını Güce'mizde geçirdim, Güce'de geçirdim. İşte buraya geldikten sonra da ilkokula başladık. Güce merkezde 5 yıl, ondan sonra 1 yıl Kur'an kursu. Ondan sonra Esmiye Muhatip'e gittik 81 senesinde. 77 yılında babam dükkan açtı. Biz 7 yaşındaydık o zaman da. Evin altında şeker dükkanı olarak başlamıştı toptan gıda. Bayramoğlu Mehmet vardı. Güce'nin toptancılarından da o zamanlarda. Onunla beraber başlamışlardı. Daha sonra inşaat malzemesine çevirdi bunu. Fındık işine çevirdi. Biz de işte babamızın yanında yetiştik askere kadar. Askerden sonra belli bir zaman kamyonda çalıştık. Kamyonlarımız vardı. İşte kamyonda çalıştık. 2000 senesinde babam rahatsızladı. Ben şirketin başına geçtim. 2000'den 2018'e kadar şirketi yönettim. 2018'de bazı sebeplerden dolayı iflas ettik. Nemiz varsa hep kaybettik. 11 daire, 3 dükkan, işte 50 dönüm fındık bahçesi, arabalar, kamyonlar hepsi gitti.
Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu
Daha sonra tekrar çocuklar, ben 1,5-2 sene boşta kaldık. Çocuklar tekrar dükkan açtılar. İşte oğlum var Erol, kızım var Sevilay. Erol'un da sicili şirketten dolayı biraz bozulmuştu. Kızım üzerine dükkanı açtı. Ben de onlara hasbelkader yardım ettim. Hala da devam ediyorlar. Saman yem işi yapıyorlar. Genellikle saman yem, hayvan yiyecekleri, işte tavuk yemi gibi vesaire gibi. İşte arada tuğla çimento alıp satıyorlar. Ben de onlara boşta olduğum zamanlarda yardım isterlerse yardım edeyim. Sabah namazdan sonra uyumam, yatsam da uyumuyorum. Saat 6.30-7 gibi ahıra inerim. İneklerimiz var. Onlara bakarım. Önlüklerini temizlerim. Biraz tiliyimdir ben. Onları temizlerim. Yemlerini, yiyeceklerini veririm. Makineleri takar, sağımlarını yaparım. Hanıma yardım ederim. İşte ondan sonra hanım bazen gelir, bazen gelmez. Gelmesine gerek kalmadan ben kendim tek başıma da bunları yapabiliyorum. Böyle geçer günümüz.
Başıma bu gençlikte Neler geldi başıma.
Ben AK Parti kurucu ilçe başkanıyım. 29 Kasım 2001'de AK Parti'yi kurduk. Bize bir görev verildi. Bizi layık gördüler bu göreve. AK Parti'yi kurduk. 2006'ya kadar ilçe başkanlığı yaptım. 2006'da ticaretimiz çok yoğundu. Az önce de bahsetmiştim. Çocuklar küçüktü. Ben yalnızdım. İşte gübre işine bak, inşaat işine bak, saman işine bak. Fındık zaten başlı başına bir ticaretti. Bankadan para alıp getirmek, vatandaşa dağıtmak. İBAN falan yoktu o zaman da. Elden ödeniyordu paralar. 2018'de iflas edince 11 daire, 3 dükkan, 3 tane araba, 4x4 jip, işte 50 dönüm fındık bahçesi, arsalar. Mesela bunları hep kaybettik ama insanlığımızı kaybetmedik. Yani bu saydığım variyetlerimizi kaybettik ama insanlığımızı, eşimizi, dostumuzu kaybetmedik. Bugün burada ayakta isek, bugün hala Güce'de yaşıyorsam bunu eşime, dostuma borçluyum. Arkadaşlarıma borçluyum. Bu millete borçluyum. Yani çok büyük ticaret yaptık. Daha sonra da birdenbire sıfırlayınca onun çok büyük ezikliğini yaşadım. Ama sağ olsunlar eşim, dostum, arkadaşlarım. Hani bir atasöz var, düşenin dostu olmaz diyorlar. Ben buna karşıyım. Benim dostum oldu. Maddi, manevi, kimi dilden oldu, kimi işte boşta kaldığım zamanlarda cebime açlık attı, kimi fabrikasını açtı, kimi iş yerini açtı. Mesela çoğu lokantacı arkadaşlar, birkaç tane ismini vermeyelim. Abi dediler her zaman gel buyur, lokantan açık. Berber arkadaşlar para almadan tıraş edenler oldu. Kahvelerde para almadan çay verenler oldu. Yani ben herkesten fayda gördüm bu memlekette. Herkeste bir hatır gönül bırakmışız. Allah onlardan da razı olsun hepsinden.
Oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine.